Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bölüm dört ölçme ve değerlendirme konusunu işliyor olacağız. Antrenörler sporcuların teknik ve taktik performanslarının bileşenlerini ölçebilmek için nitel ve nicel ölçme yöntemlerini kullanırlar. Ölçme sonuçları üzerinde yapılan temel istatistiksel işlemlerde önce istatistik tanımını bilelim. Herhangi bir konuyu incelemek amacıyla veri toplama, sınıflama, çözümleme yapılmasına ve sonucunda da bir karara varılmasına istatistik denir. Elde edilen verileri tanımlayarak ve sınıflandırarak betimsel istatistik yapılabilir ya da elde edilen verilerden bir yargıya varmak için çıkarımsal istatistik yapılır. Betimsel istatistik yöntemlerinin bazılarının anlaşılabilmesi için bazı kavramların bilinmesi gerekir. Veri ve değişken kavramını biliyor olmamız lazım. Veri incelenen konuyla ilgili toplanan bilgilerdir. Değişken gözlemden gözleme farklı değerler alabilen özelliklere denir. Merkezi eğilim ölçüleri. Başlıca merkezi eğilim ölçüleri aritmetik ortalama, mod, medyan, ağırlıklı ortalamadır. Aritmetik ortalama veri setinde yer alan tüm verilerin toplanarak veri sayısı bölünmesiyle hesaplanır. Örneğin bir yüzücünün bir yılda katıldığı sekiz tane yarışta yüz metre stil skorları verilmiş. Bu skorların hepsini topluyoruz ve kaç tane skor varsa ona bölerek aritmetik ortalamayı buluyoruz. Mod bir veri seti içinde en sık tekrarlanan değerdir. Tepe değeri olarak da bilinir. Şimdi buradaki sayıların her birisini bakıyoruz. Hangisi daha çok tekrarlandıysa o bizim modumuz oluyor. Bir dağılımda birden fazla değer en çok sayıda tekrarlanıyorsa bu çok tepeli dağılımdır. Medyana bakacak olursak veri setindeki tüm verileri küçükten büyüğe sıraladığımızda ortadaki değer medyanı verir. Ortanca olarak da bilinir. Şimdi burada bize verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz ve buradan ortadaki sayıya erişmeye çalışıyoruz. Bazen burada ortadaki sayı tek sayı olabilir, bazen bu ortadaki sayı iki sayı olabilir. Tek sayıysa medyan olur. Ama iki tane bir sayı varsa onların da aritmetik ortalamasını alırız. Buradaki sıralamadaki iki tane sayı var. elli sekiz ve elli dokuz. Bunların ikisini toplayıp ikiye bölüyoruz. Aritmetik ortalamayı buluyoruz. Ağırlıklı ortalama birden çok gruba ait ortalamaların ortalamasıdır. Bu farklı gruplardaki veri sayıları birbirine eşit olabilir ya da olmayabilir. Gruplardaki veri sayıları eşit olma durumunda ve olmama durumunda da aşağıdaki formülle hesaplanabilir. Şimdi burada arkadaşlar uzunca bir formül vermiş ve burada da bir tablo vermiş. Buranın işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunlar soru çözerek birazcık önünde pratik yapacağımız alanlar arkadaşlar. Formülleri bildiğinizde sayıları formül içerisine yerleştirip çok kısa bir sürede sonuca ulaşabilirsiniz. Hesap makineniz varsa hesap makinenizi almanız yanınıza sağlıklı olacaktır. Merkezi dağılım ölçüleri. Merkezi dağılım ölçüleri bir veri setindeki değerlerin farklılıkların derecesini ifade eden ölçülerdir. İki farklı dağılımın aritmetik ortalama, mod ve medyanları aynı olsa bile dağılımları farklı olabilir. Bu bölümde merkezi eğilim ölçümlerinden dağılım aralığı ve standart sapma açıklanmıştır. Dağılım aralığı range. Dağılım aralığı veri dağılımındaki en büyük değer ve en küçük değer arasındaki farktır.
Dağılım aralığının formülü en büyük değerden en küçük değeri çıkartmaktır. Dağılım aralığı büyüdükçe dağılımın heterojen bir yapıda olduğu söylenebilir. Aksine dağılım aralığı küçükse homojen bir yapıdaki dağılımdan bahsedilir. Burada iki tane kulübün aldığı madalya sayıları verilmiş ve burada baktığımız zaman A kulübünde en fazla on iki, en az altıyı görüyoruz. B kulübünde en fazla on üçü ve en küçük dokuzu görüyoruz. A kulübünün dağılım aralığı hesaplanırken burada on iki büyük değer, en küçük altı küçük değer. Burada on iki eksi altı altı buluyoruz. A kulübündeki sporcuların bir sezonda kazandıkları madalya sayılarının dağılım oranı altıymış. B'ye baktığımız zaman on üç eksi dokuz dört. Burada da B kulübündeki sporcuların bir sezonda kazandıkları madalya sayılarının dağılımının dört olduğunu söyleyebiliyoruz. Standart sapma. Standart sapma bir veri dağılımındaki tüm verilerin dağılımının aritmetik ortalamasından ne kadar uzaklaştığını, yani verilerin ne kadar yaygınlıkta dağıldığını gösterir. Standart sapma büyüdükçe verilerin ortalamaya olan uzaklığı arttığı için dağılımın yaygınlığı da artar. Evet arkadaşlar, bu standart sapmanın formülü. Formül çok karışık gibi görünse de aslında basit bir işlem oluyor. Sadece burada hesap makinesi kullanabilirsiniz. Çünkü küsuratlı rakamlar olacağı için daha hızlı olmak adına. Bir aritmetik ortalama hesaplanırken her bir verinin aritmetik ortalamadan farkı bulunur. Şimdi biz önce bize verilen bütün sayıların bir aritmetik ortalamasını bulacağız. Daha sonra bulduğumuz aritmetik ortalamayı bütün sayılardan çıkarıyor olacağız. Ve bulunan farkların da her birinin karesini alacağız ve bu kareleri toplayacağız. Bu toplam veri setindeki veri sayılarının bir eksiğine bölünecek. Elde edilen sayının da karekökünü alacağız. Çok karmaşık görünüyor ama aslında o kadar da karmaşık değil. Şimdi A kulübündeki sporcuların madalya sayıları vardı elimizde, değil mi? Bu madalya sayılarının her birini topluyoruz, beşe bölüyoruz ve burada sekiz nokta altı gibi bir ortalama buluyoruz. Ve daha sonra bu sekiz nokta altıyı bütün değerlerden çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda sonucu bulduğumuz artı ya da eksi olabilir bu. Ki burada mesela bir tanesi eksi iki nokta altı çıkmış. Bunların karelerini alıyoruz. Bu karelerin hepsini topluyoruz. Bu arada arkadaşlar bu kitaptaki bilgi, burada aslında toplam sayıdan bir eksik yapıyoruz. Burası altı eksi bir değil beş eksi bir şeklinde olacak. Ve daha sonra bunu böldüğümüzde arkadaşlar kare kökünü alarak sonraki standart sapmayı buluyoruz. Elde edilen ham puanların standartlaştırılması, aritmetik ortalaması ve standart sapması aynı olan veri gruplarını birbiriyle karşılaştırmak kolayken aritmetik ortalaması ve standart sapması farklı veri dağılımlarının doğrudan karşılaştırılması geçerli sonuçlar vermeyebilir. Ancak ortalama ve standart sapmalara bakılarak bu bilgilerin birbiriyle karşılaştırılabilir hale getirilmesi mümkündür. Bu tip karşılaştırmalarda Z-skor ve T-skor hesaplamaları gerçekleştirir. Ve burada şimdi arkadaşlar Z-skorunu hesaplarken ve T-skorunu hesaplarken bir kere T-skorunu hesaplamamız için Z-skorunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü T-skoru Z-skor çarpı on artı elli gibi bir formülle ifade ediliyor. Z-skorunu ise şu şekilde buluyoruz. Burada örnek üzerinden anlatacağım. Bu tabloda Bade'nin ve Can'ın performanslarıyla alakalı değerlere bakacağız. Burada Bade'nin yetmiş dokuz, Can'ın ise seksen üç tane mekik koşu sayısı var. Kulüpteki kız tenisçilerin mekik koşu ortalamaları yetmiş altı. Kulüpteki erkek tenisçilerin de mekik koşu ortalaması seksen sekiz. Kulüpteki erkek tenisçilerin standart sapması ve kızların standart sapmasını da tabloda vermiş. Şimdi biz tabloya baktığımız zaman Bade yetmiş dokuz, Can seksen üç tane mekik koşu sayısı yapmış diyoruz ya. Burada sanki Can daha başarılıymış gibi görünebilir. Fakat işler böyle gitmiyor. Çünkü bu genel ortalamalar bizim için önemli. Standart sapmalar da önemli. Kişinin performansından ortalamayı çıkartacağız ve bunu standart sapmaya böleceğiz. Yani yetmiş dokuz eksi yetmiş altı bölü altı nokta üç yapacağız. Can'da ise seksen üç eksi seksen sekiz bölü dört buçuk yapacağız. Ve şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar Bade'nin dört, Can'ın ise eksi bir nokta bir gibi bir değeri çıkmış. Bade ve Can'ın mekik koşu puanları yerine Z puanlarını karşılaştırdığımızda Bade'nin performansı grup ortalamasından sıfır nokta dört sapma fazla, Can'ın performansının ise grup ortalamasından bir nokta bir standart sapma altında olduğu görülmektedir. Eksi çıktı çünkü sonucu. Bu durumda Bade Can'dan daha başarılıdır denebilir. Görüldüğü gibi puanlar standartlaştırılmadan ham puanlarıyla yapılan karşılaştırmalardan elde edilen sonuç Can daha başarılı gibi görünüyor çünkü burada. Standartlaştıktan sonra yapılan karşılaştırmalarda elde edilen sonuç farklıdır. Çünkü bu sonuca göre Bade aslında daha başarılı. Bu sebeple antrenör sporcu performansının karşılaştırılmasına dikkatli davranılmalıdır. T-skor hesaplama, T-skor hesaplaması Z-skor gibi ham performans puanlarının karşılaştırılmaması gereken durumlarda yapılıyor. Z-skor'da aritmetik ortalama sıfır kabul edilirken T-skor'un ortalaması elli kabul edilir. Z-skor'da standart sapma bir, T-skor'da standart sapma on kabul edilir. T-skor'un Z-skor'dan farkı ise tam sayı olması ve negatif değer almamasıdır. T-skoru hesaplanırken Z-skoru on ile çarpılıp elde edilen değer elli ile toplanır. Biraz önce Bade'nin biz bulmuştuk, sıfır nokta dört bulmuştuk Z skorunu. Çarpı on artı elli dediğimizde elli dört. Can'ın ise eksi bir nokta birde on ile çarpıp elli ile topladığımızda Can'ın da otuz dokuz bulunuyor. Bu hesaplara bakıldığında Bade ortalaması elli, standart sapması on olan bir dağılımda elli dört, Can ise otuz dokuz mekik puanı almıştır. T-skor'da da standartlaştırılmış bir puanlama sistemi olduğu için Bade ve Can'ın performansı kıyaslanabilir ve Bade'nin performansının daha iyi olduğu söylenebilir. Verilerin tablo ve grafikle gösterimi.
Tablolar verinin anlaşılırlığını kolaylaştırır. Tablo yaparken dikkat edilmesi gerekenler şöyle özetlenebilir. Her tabloya tabloyu tanımlayan anlaşılır bir başlık konulmalıdır. Satır ve sütun başlıkları anlaşılır yazılmalıdır. Verilen değere ilişkin birimler yazılmalıdır. Yüzdelik, bindelik oranları sayılarla birlikte verilmelidir. Tablolar değişken sayısına göre marjinal ve çapraz tablo olarak ikiye ayrılır. Marjinal tablo verinin tek bir değişkene nasıl dağıldığını gösterir. Kız çocuklarının futbol oynamaya güdülenme biçimlerinin yaş kategorilerine dağılımını burada vermiş. Tek boyutlu veriye ilişkin sıklık yani frekans yüzdeleri verilmiş. Bu tabloya bakılarak toplam iki yüz yirmi üç futbolcunun U on dokuz kategorisinde, iki yüz on futbolcunun ise U on yedi kategorisinde müsabakalara katıldığı söylenebilir. Ayrıca her iki kategoride de en yüksek güdülenme biçimi yüzdesinin içsel güdülenme olduğunu görüyoruz. Çapraz tabloya baktığımızda ise verinin iki ya da daha çok değişkene nasıl dağıldığını gösterir. Yani burada kız çocuklarının futbol oynamaya güdülenme biçimlerini yaş kategorilerine göre ayırmış, bir de bunları milli ve milli olmayan duruma göre de ayırmış. Verilerin grafik ile gösterimi. Ölçümlerden elde edilen verilerin genel yapısını, dağılımını görebilmeyi ve değişkenlerin birbirini nasıl etkilediğini anlayabilmeyi sağlar. Veriler grafikte görselleştirildiğinde veri hakkında yorum yapılabilmesi kolaylaşır. Grafik yaparken dikkat edilmesi gerekenler: her grafiğe grafiği tanımlayan anlaşılır bir başlık konulmalı, X ve Y eksenlerinin başlıkları anlaşılır yazılmalı, grafikte kullanılan ölçekler hakkında ölçeğin altında bilgi verilmelidir. Spor bilimlerinde en sık kullanılan üç farklı grafik türü vardır. Bunlar bir çubuk bar grafik, iki histogram, üç daire grafik. Çubuk bar grafik verinin frekans ya da yüzdesinin çubuk ile gösterimidir. Burada baktığınız gibi kız çocuklarının futbol oynamaya güdülenme biçimlerinin yaş kategorilerine göre dağılımını çubuk grafiğini vermiş. Histogram, histogramlar çoğunlukla sürekli değişkenler için kullanılır. Çubuk grafiklerden farklı olarak çubuklar birbirine ayrı değil, birbirine bitişiktir. Histogramlardaki çubukların alanı o sınıfa ait yüzde ya da frekansı ifade eder. Histogramdaki bütün çubukların alanı ise toplam frekans sayısına ya da yüzde yüze eşittir. Burada görüldüğü üzere kız çocuklarının futbol oynamaya güdülenme biçimlerinin yaş kategorisine göre dağılımlarının histogramı verilmiş. Daire grafik verinin sayı, frekans ya da yüzdesinin daire dilimlerinde kullanıldığı grafiktir. Daire grafikte her bir kategorideki frekanslar üç yüz altmış ile çarpılarak daireden ne kadar derecelik bir pay alacağı hesaplanır. Kız çocuklarının futbol oynamaya güdülenme biçimlerinin yaş kategorisine göre dağılımının daire grafiğini şekilde görebilirsiniz. Sporda performans analizi. Spor performansı nicel ve nitel yöntemlerle analiz edilebilir. Performansın nitel olarak ölçülmesi. Antrenörler genellikle antrenman ve yarışma sırasında performansı gözlemler ve sporcu performansını kendi bilgisine göre değerlendirir. Nitel analiz, nicel yaklaşımlarda kullanılan performansın daha soyut biçimlerinden karmaşık görsel ve işitsel bilgilere dayanmaktadır. Performansın nitel yolla toplanan verilerle değerlendirilmesi uzmandan uzmana değişebileceği için tek bir doğru ya da net yanıta ulaşılamaz.
Nitel analizin olumlu yanı ise veri toplama yöntemlerinin bazı nicel yollardan daha az maliyetli ve daha az karmaşık olmasıdır. Performansın nicel olarak ölçülmesi. Tarafsız ve nesnel yollardan elde edilmiş ve sayısallaştırılmış verilere nicel veriler denir. Nicel yollarla performansa ilişkin kanıtlar toplamak antrenörler için çok değerlidir. Çünkü nicel veriler olayların nesnel ve tarafsız bir görünümünü oluşturur ve antrenörlerin başarılı strateji ve taktikler geliştirmelerine yardımcı olur. Nesnel performans ölçümleri antrenörün planlamalarının temelini oluşturmalıdır. Notasyonel analiz, profesyonel sporlarda oyuncu ve takımların performansını artırmak amacıyla hareket modellerinin strateji, taktik, vuruş, pas, oyun, yüzde ve konumları gibi kritik bilgilerin objektif yollarla belirlenmesini içeren yöntemlerdir. Antrenörler tarafından notasyonel analizin kullanım amaçlarından biri çeşitli performans alanlarındaki zayıflıkları belirlemek için objektif bilgi almaktır. Notasyonel analizin süreçleri aşağıdaki gibi özetlenebilir. Performans göstergelerini tanımlama, hangi performans göstergelerinin önemli olduğunu belirleme, toplanan verilerin geçerlilik ve güvenilirliğinden emin olma, kararlı performans profilleri elde etmek için yeterli verinin toplanmasını sağlama, elde edilen verileri analiz etme, performans modeli oluşturma. Notasyonel analiz, antrenöre hareket analizi, taktiksel değerlendirme, teknik değerlendirme ve istatistiksel derleme olanağı sağlar. Antrenör bütüncül bir yaklaşımla veri toplamaya başlamadan önce bir takım kararlar almalıdır. Notasyonel analiz ile başarılı oyun kalıpları tanımlanabilir ve sonraki maçlarda kullanılabilir. Antrenör bunu bütüncül değerlendirmede hangi ham verileri toplayacağına, neleri gözlemlemesi gerektiğine, gözlemler sonucu hangi tip veriyi elde edeceğine ve bu verileri kaydetmenin en verimli yolunun ne olduğuna karar vermelidir. Antrenör vereceği bu kararların ışığında yapacağı bütün analizin, yani notasyonun manuel yolla mı yoksa bilgisayar programı aracılığıyla mı yapılacağına da karar vermelidir. Manuel notasyonel analiz. Maç sırasında eş zamanlı ya da maç sonrasında video kayıtlarından izlenerek sporcunun ya da takımın performansının kritik elementlerinin manuel yoldan analiz edilmesidir. Antrenör manuel notasyonu bir bilgisayar programının karmaşık analiz tekniklerine ihtiyaç duymaksızın yapabilir. Antrenör kendi gereksinimlerine göre analizi kişiselleştirebilir. Ayrıca ekonomik bir analizdir. Avantajlarının yanında bazı dezavantajları da vardır. Manuel notasyon bilgisayarlarla notasyon sistemlerinden daha fazla zaman ve emek gerektirir. Elde edilen veri çoğunlukla kağıt üzerinde olduğu için saklanması ve depolanması da zordur. Ayrıca oyuncunun hareket yolu izleyerek fiziksel performansını kağıt üzerinde analiz ettiği için analizi yapan kişiden kaynaklanan hataya açıktır. Üç farklı tipte manuel veri toplama yolu vardır. Bunlar bir. Dağılım grafikleri, iki. Frekans tabloları, üç. Ardışık veri sistemleridir. Dağılım grafikleri ilgilenilen olayların konumunun kaydedilmesini sağlar. Dağılım grafiklerinin bir dezavantajı zamansal bilgilerin kaydedilmemesidir.
Olayların sıralamasının numaralandırılması mümkündür ancak bu ek verilerin kaydedilmesi dağılım diyagramının kullanımını zorlaştırır. Frekans tablolarında o branşın hangi bileşenine yönelik kaydı tutulacaksa o bileşen gerçekleştikçe tabloda işaretlenir. Sıklığı kaydedilecek olayın her gerçekleşmesinde tabloda işaretleme yapılır. Daha sonra bu olayın olma sıklığının yüzde hesaplamaları da yapılır. Bu maç sırasında ya da video kayıtları izlenerek maç sonrasında yapılabilir. Ardışık veri sistemleri her bir olay için olay türünün alanı, oyun yüzeyi, olayı gerçekleştiren takım, oyuncu ve olayın sonucu gibi bir dizi değişkenin kaydedilmesidir. Ardışık veri sistemlerinde öncelikle oyun alanı çizilir. Daha sonra bu oyun alanı belli bölümlere bölünür. Hangi teknik becerilerin analize dahil edileceği belirlenerek o tekniklere ilişkin kısaltma ifadeler belirlenir ve her bir oyuncunun hangi bölgeden hangi tekniği uyguladığı kronolojik olarak işaretlenir. Böylece hangi sporcunun hangi bölgeden hangi vuruşu ne zaman yaptığı ve vuruşu nerede sonlandırdığı bilgileri elde edilmiş olur. Ardışık veri sistemlerinin avantajı performansın zamansal yönlerinin analiz edilmesine izin vermesidir. Ardışık veri sistemlerinin ana dezavantajı ise veri toplama tamamlandıktan sonra frekans ve yüzde verilerinin belirlenmesi için daha fazla işlemin gerekli olmasıdır. Bir başka dezavantajı ise olayların meydana geldiği geniş bölgelerin kaydedilebilmesine rağmen olayların kesin konumlarının kaydedilememesidir. Frekans tabloları ve ardışık veri sistemleri olayların gerçekleştirildiği bölgeleri kaydetmek için kullanılabilir. Ancak olayların kesin konumlarını kaydetmek için dağılım grafikleri daha uygundur. Antrenörün hangi yöntemi kullanırsa kullansın elde ettiği verilerin hangilerini nasıl birleştireceğini ve nasıl yorumlayacağını bilmesi gerekir. Bu nedenle hangi verilerin ne amaçla toplanacağı ve nasıl yorumlanabileceği, yani örneğin hangi veri çeşitlerinin birlikte kullanıldığında anlamlı bilgiler sağlayacağı veri toplamadan önce planlanmalıdır. Bilgisayarda notasyonel analiz, bilgisayarda notasyonel analiz sistemleri yaklaşık bir performans süresi gibi basit nicel bilgilerin hemen ölçülmesini sağlar. Video analiz teknolojisi bu tür geri bildirimleri hazır bulundurmasına rağmen antrenör elde ettiği bilgilerden hangilerinin sporcuya yarar sağlayacağı konusunda seçici olmalıdır. Bilgisayarda dijital video tabanlı analizlerin belirli sınırlılıkları vardır. Örneğin maçtaki saha pozisyonları genellikle oyun alanını temsil eden şematik bir sahadaki pozisyona tıklanarak tahmin edilir. Bu da hatalı konum verilerinin üretilmesine yol açabilir. Ayrıca kullanılan videonun genellikle tek bir kamera bakış açısıyla sınırlı olduğu durumlarda performans analizi yalnızca topa sahip olan oyuncu ve topun etrafındaki oyuncularla sınırlıdır. Oysa ki oyuncular genellikle maç süresinin sadece küçük bir kısmında topla buluşabildikleri için topa sahip olan alanların dışındaki performanslar da önemlidir. Bu gibi eksikler yüksek teknoloji analiz sistemlerinin geliştirilmesine yol açmıştır. Çoklu kamera sisteminden elde edilen dijital kayıtlarla antrenör sahadaki konumu ne olursa olsun maçın tüm süresi boyunca her oyuncunun performansını inceleyebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.